Genel olarak kendinize sürekli hatırlatmanız gereken şey, kimse tek başına mutlak olarak önemli değil abi. Siz birisine önem verdiğiniz için o önemli olur. Çünkü önemli hisseder. Çünkü sizin enerjiniz ona bunu hissettirir. Ama siz ona önem vermeyi bıraktığınız zaman, enerjinizi geri çektiğiniz zaman o yine mutlak deri, kemik, etten haline geri döner. İnsanlar kendi kendilerine hiçbir şekilde bir önem ifade <laughs> etmezler. Eğer bunun farkına varırsanız, eğer her şeyin sizin kontrolünüzde olduğunun farkına varırsanız hayatınız çok rahat eder. Ama aynı şekilde siz de önemli değilsiniz. Ağzınızdan çıkan şeyler önemli, hareketleriniz önemli. Ama bireysel olarak o kadar önemli varlıklar değiliz. Kendimizi bu kadar ciddiye almamamız gerekiyor. Sahip olduğumuz her şey bir gün elimizden gidebilir. Bunu her zaman farkında olmalısınız. Önemli olan şey maneviyat. Önemli olan şey inandıklarınız. Önemli olan şey size ilham veren şeyler, hayalleriniz. Bunları sizin elinizden kimse alamaz. Eğer böyle düşünürseniz eğer kimsenin sizin üzerinizde de bir gücü olmadığının farkına varırsınız.